Elazığ'da birbirinden farklı ilginç lezzetler tatmaya devam ediyoruz. Şimdi de Elazığ'ın meşhur çayda çıra kebabı. Çayda çıra kebabı yapacağız. Çok ilginç bir tat, çok ilginç bir lezzet. İlk defa duyuyorum. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, hoş geldiniz diyoruz e, müessesemiz adına, şehrimiz adına. Salim Koçoğlu, e, işletme sahibiyim. E, sizlere bugün Elazığ'ın efsanesi olan Çayda Çıra Kebabı'nın aynı zamanda size yapılmış halini göstereceğiz ustamızla birlikte.
Malzemelerimiz neler? Çayda çıra kebabının malzemeleri neler? Kıyma yok öncelikle.
Kıymayı kendimiz hazırlayacağız. E, dana etinden kuyruk e, yağıyla birlikte ustamız sizlere şu an yapılış e, aşamasını göstersin.
Malzemelerimiz dana eti.
Kuyruk yağı, kırmızı biberimiz, domatesimiz, tuzumuz, pul biberimiz.
Malzemeleri bu kadar.
Malzeme bu kadar.
Bir de soğan görüyor.
Ekstra soğan.
Ben çok merak ediyorum. Salim Bey.
Yapalım, görelim.
Haydi bismillah.
Dana etimizi doğruyoruz.
Bunun adı ne ustam?
Zırh.
Zırh.
Evet.
Eti zırhlıyoruz.
Evet, eti zırhlıyoruz. İyice kıyma haline gelene kadar
Maşallah maşallah. Bakın bakalım. Elazığ'da kıyma nasıl yapılıyor?
Pişerken de aynı zamanda etin daha iyi şişmesini sağlıyor. Kıymadan, makineden çekilmediği için daha iyi bir tat verecek inşallah.
etin lezzetini öldürmüyor.
Lezzetini öldürmüyoruz eti. Eti öldürmeyeceğiz.
Suyu, etin suyu içinde kalıyor. Gördüğünüz gibi kıyma haline geldi.
Gerçekten geldi.
Evet. Şimdi kuzu kuyruğumuzu hemen alıyoruz. Etin yüzde otuzu kadar doğruyoruz.
Etimizle kuyruk yağımızı birbirine karıştırdık. Birazcık yoğurduk.
Yoğurduktan sonra kırmızı biber ve soğanla özleştiriyoruz.
Soğanı ve kırmızı biberi de zırhlıyoruz.
Evet, zırhlıyoruz. Onları da böyle ufak ufak olacak şekilde. Ama ikisi ne kırmızı biber ne de soğan büyük olursa kıyma dökülür. Onun için iyice ufaltmamız lazım.
Evet, soğanı ve kırmızı biberimizi zırhladık.
Hazır. Soğan ve kırmızı biberimiz de hazır.
Hazır.
Etimizi alıyoruz. Hemen hemen on beş yirmi gram tuz.
Birazcık tuz,
Hemen hemen onun kadar da on beş yirmi gram da pul biber.
pul biber.
Fazlası ya da eksiği tadını bozar. Ve soğanımızdan biberimizi alır, karıştırıyoruz.
Çayda çıra çok önemli Elazığ'da, Elazığ kültüründe. Çayda çıranın özel oyunu var, folkloru var, kebabı var, Evet, en sonunda iyice yoğurmak gerekiyor.
Evet. İyice özleşmesi için. Özleşmediği zaman ister istemez ocak ısısını dö- görünce dökülür.
Dökülür değil mi?
Evet.
Evet, dökülmemesi için iyice yoğurmak gerekiyor.
Evet, iyice özleşmesi lazım. Evet. Etimizi bir on on beş dakika dinlenmesi lazım. Ben siz geleceksiniz diye dolaba hazırlamıştım.
İşte bu, işte bu. Biz gelmeden ustam sağ olsun bir porsiyon hazırlamış bize özel.
Evet. Dinlenmiş etimiz hazır.
Zırhta çekilmiş.
Sizin için evet. Sizin için hemen özel sadece çayda çıra kebap, kebabına yaptırdığımız şişlerle şişler de özel.
Oo, şişler de özel, şişler de özel.
İki tane hemen porsiyon hazırlayayım size. Tadına bakın.
Evet, iki porsiyon. Bir Özlem Hanım'a, bir bana.
Evet. Afiyet olsun.
Çok sağ olun, çok teşekkürler.
Evet, şu an saplama aşası, aşamasına geldik. Etimizi şöyle merdivenden iner gibi.
Of of of. Bakın, saplamanın sırrı, merdivenden iner gibi. Çok özel tabirleri var.
Sanki bir merdivenden iner gibi, dönen bir merdivenden.
Elazığ'da çayda çıra kebabı. Bu kebap başka kebaplara benzemiyor. Hem formülü farklı, hem hazırlanışı farklı.
Stili farklı, hem duruşu farklı, hem tadı da lezzeti de farklı olacak.
Bence sunum da farklı olacak. Sunumu da.
Sunumu da çok farklı. Sizin için.
İşte en sevdiğim yer. Ocak başı. Ocağa koyuyoruz kebaplarımızı, çayda çıra kebaplarını. Ocağımız da çok zengin.
Evet.
Biz gelmeden biberler, domatesler konmuş.
Biberler, domatesler üstünde ve etin özlemi bitiyor. Oca ateşten barışıyorlar artık. Şu an buluştular.
Yakup Can'ınkini de unutmayalım.
Salim Bey, buyurun.
Yakup Can işinde
Çok teşekkürler, çok teşekkürler. Bu da Yakup Can'a.
Evet. Etin özlemi bitti. Ateşten buluştu.
Evet.
Şimdi lezzetine bakın.
Birazdan benim özlemim de bitecek inşallah. <laughs> Kebaplar cozur cozur, biberler patır patır pişiyor.
Evet, görüyorsunuz et gözyaşını döküyor.
Oh oh oh, domates hazır, biber hazır. Çayda çıra kebaplarımız pişti. Artık sunum aşamasındayız.
Evet, hazır. Evet, etimizi bölüyoruz eşit şekilde.
İşte çayda çıra kebabının adı, adı kadar sunumu da ilginç.
Sunumu da ince. Üzerine kaşar.
Kaşar. Kar mı yağmış bu kebabın başına?
Kurban olan toprağına, taşına.
Evet, ortaya da yoğurt koyuyoruz.
Yok.
Artık tamam mı? Tadına bakabilir miyiz?
biraz daha.
Daha bitmedi mi?
<laughs> Daha bitmedi.
Domates sosu.
Evet, domates sosumuz da özel. Tadı da özel olacak.
Bakacağız.
Bakacaksınız, göreceksiniz.
En son tereyağı. Oh, cozur cozur.
Evet. Diyorsunuz.
Evet, görüntü artık şahane. Ustam, artık tadına bakabilir miyim? Yeter.
Son aşaması kaldı.
Ustam biberleri yakarken şapkayı değiştirdi Salim Bey. Benim şapkamı değiştirdi.
Biz sizi fahri hemşerimiz ilan ettik ve e, sizi şapkayla taçlandırmış olduk şimdi.
Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir şapka hediye ettiler bana. sekiz köşeli
Sekiz köşe gakko şapkası.
gakko şapkası.
<laughs> Eyvallah.
sekiz köşenin de ayrı bir anlamı varmış. Ondan bahsetti.
Evet, mertlik, cömertlik, misafirperverlik gibi bir özellikleri taşıyor şapkamız.
Normalde bu oyun elde mumla oynanıyor. Ama biz kebapla oynuyoruz.
Oynuyoruz. Ondan sonra bu müziğin sonunda böyle bırakıyoruz.
Kebapla.
Müzik bitiyor.
İşte Elazığ'da bizi şaşırtmaya devam ediyorsunuz Salim Bey.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Yoğurduna batırayım. Çok güzel. Çok lezzetli. Özellikle yoğurt ve peynirle beraber çok hafif geldi tadı bana.
Afiyet olsun.
Bayıldım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.